Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz de İtikadın 3. Bölümü hakkındadır. Yecibül imanu bil evliyai. Femen enkere vücudehum kefere. Li musadimetil Kur'an. Dünyada ve ahirette evliyaların olduğuna da inanmamız şarttır. Kim ki evliyaların dünyada evliyaların olmadığını söylerse, hem dünyada hem de ahirette evliyalar yoktur derseler, Allah korusun küfre girmiş olurlar. Neden? Kur'an onlardan bahsetmektedir. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Siz münebbeh olunuz, yani uyanınız. Allah'ın evliyaları, onların üzerlerinde hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. Ve keza yecibu i'tikadu kerametihim. Aynen onların kerametlerine böyle i'tikad etmemiz şarttır. Kim ki evliyaların kerametlerini inkar ederse Allah korusun küfre girmiş olur. Fi hayatihim ve ba'de mematihim. Hem dünyada hayatlarında kerametleri vardır ve öldükten sonra da kerametleri vardır. Keramet ne demektir? Vel kerametu emrun harikun lil adeti. Böyle bir durumdur. Olağan üstün bir vaziyettir, bir durumdur. Yezheru ala yedi abdin zahiri sılahi. Böyle salih bir kulun eli üzerinde keramet çıkar. Bu kul ise, salih kul ise gayren mekrunun bi da've nübüvveti. Peygamberlik davasında da bulunmazlar.
Ve kullu zalike verede bihil Kur'anu ve sünnetu. Bu evliyaların olması hakkında, kerametlerinin de olması hakkında böyle Kur'an bahsetmektedir. Sünnet yani hadis bahsetmektedir. Ve ecme'at aleyhil ümmetu, yani icma-i ulema da bunun üzerinde durmuştur. Kable zuhuril muhalifin. Böyle muhaliflerin daha zahir olmadan önce imamlar üstünde durmuşlardır. Ve mimma yecibu i'tikaduhu inne eimmeted dini kulluhum udulun. Böyle i'tikad edeceğimiz şeylerden bir tanesi de dinin bütün imamları adildirler. Yani Allah'ın yolundan gitmişler. Hiç ayrılmamışlar. Ve men kallede vahiden minhum neca. Kim ki onlardan bir tanesine oyarsa, taklit ederse, yani kurtulmuş olur. Sümmel eimmetu selasetu eksamın. Bizim imamlarımız üç kısımdırlar. Kısmın i'tenev bidabtil fıkhi. Bazıları fıkhın derinliğine inmişler. Yani şeriatta çalışmışlar. Ve tahririhi yazmalarında böyle hayatlarını vermişler. Alel kitabı ve sünneti. Kitap ve sünnette bunları tahrir etmişler. Yani yazmışlar ve çıkartmışlar, bizlere sergilemişler. Peki bunlardan meşhurları hangileridir? Vel meşhuru minhum Ebu Hanife. Onlardan meşhurlardan bir tanesi İmam-ı Hanefi Hazretleri ve Malik, İmam-ı Malik ve Şafii, İmam-ı Şafii ve Ahmed radıyallahu anhum, İmam-ı Ahmed radıyallahu anhum. Ve kulluhum ala huden minallahi. Bunların hepsi Allah tarafından hidayet üzeredirler. Ve taklidu vahiden minhum fardun. Bunlardan bir tanesine taklit etmek farzdır. Taklit etmek ne demek? Yani onların herhangi birisinin mezhebine girmek farzdır.
Yani bazı kimseler diyorlar ki işte biz yalnız Kur'an'a göre hareket ederiz. Biz yani mezheplere girmeyiz. Mezhep kabul etmeyiz. Hiç yani sünnetten, hadisten, Kur'an'dan tıp yani sözde bunlar hüküm kendileri çıkartıyorlar. Halbuki onlar yanlıştırlar. Onlar hatadadırlar. Çünkü bu imamlara eğer tabi olmazsa, kendimiz çıkarsa Allah korusun dalalete girmiş oluruz. Çünkü onlar içtihad şartlarına haiz olmuşlardır. Onlar ancak Kur'an'da hüküm çıkartabilmişler. Onlar ancak mesela sünnette hüküm çıkartabilmişler. Evet. Böyle ben yalnız kendim, ben mezhep değil, mezhebe uymam, Kur'an'a göre hareket ederim, sünnete göre hareket ederim derse Allah korusun bu böyle söyleyen kimseler nedir? Müddeiyen fihim el ehkame, kendileri bile Kur'an'da hüküm çıkartlarına nedir? İddia ederler. Halbuki onlar Kur'an'da hüküm çıkartamazlar. Onlar hadiste hüküm çıkartamazlar. Fela yuslemu lehu bel huve muhtim. Bu böyle söyleyen kimseler böyle bunlardan birisine teslim olmazlar. Böyle yapan bir kimse bel huve muhtiun. Bu hatadadır. Dallın, kendisi dalalete gitmiştir. Mudillin, başkasını da dalalete sürüklemiştir ve sürükler. Siyyema fi haze zaman, bilhassa bu zamanlarda ellezi amme fihil fısku, o zaman ki fısık yani fasıklık, bela, ondan sonra dinden uzaklaşma çok olmuştur. Allah korusun. Bu zamanda birisine, bu mezheplerden birisine uymazsa Allah korusun hem kendisi dalalete gider ve hem başkasını dalalete sürükler. Ve kesüret fihi da'vel batiletu. Bunların davaları batıl davaları da çoğalmıştır. Allah korusun.
Cenab-ı Hak bu doğru mezheplerin i'tikadlarına, yollarına, mezheplerine uyan ve onlara taklit eden, onlarla beraber ve onların mezheplerine giren hakiki şeriatını yoluna, hakiki şeriatı yoluna getiren ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.